Şimdi içe bakış tarafına doğru bir dalış yapacağız. Bu arada tüm bu süreçte aklınıza gelen sorular olursa chat'e yazabilirsiniz.
Haftadan haftaya kendini derinlemesine keşfetmen için. Belki şimdiye dek bolca duyduğun ama bulanık ve bağlantısız tüm kavramları bütünsel, tüm taşların yerli yerine oturacağı şekilde ele aldığımız bu Kendini Keşfet serisinde bu bölüm içe bakışın anlamı ve amacı, kendim dediğim bütünün farklı katmanları ve bu farklı katmanlardaki kendimizle ilişkimizin yaşamda ne anlama geldiği konularında derinleşeceğiz.
Şimdi içe bakış ne anlama geliyor? Biz bir bütünüz, şu yuvarlak biziz. Ve normalde biz dışarıya bakıyoruz, dünyaya bakıyoruz. Ağaçlar, gökyüzü, o başkaları, öbürü yapmış, bunu yapmış, öyle mi yapmalıyım falan filan. Fakat dışarı baktığımız kadar aslında içeride de bir alem var. İçeriye de çevirebileceğimiz bir bakışımız var. Ve kendini gerçekleştirmek noktasında içe bakış neden gerekli? Çünkü kendini keşfedebilmek için, yani anlayabilmek için bakacağın yer, tamam dünyanın yansıtmaları ve aynalamaları var ama aynaladığı yere dönüp baktığımız yer içerisi. Ve bu içerisinin de aslında katmanları var. Yani basitleştirecek olursak 3 kategori olarak ben bunu basitleştiriyorum. Bunun da ara katmanları tabii ki konuşulabilir ama benlik diye aslında kendimizi bildiğimiz, hani sen nasıl birisindir diye sorulduğunda anlattığımız kendimiz var. İşte İrem şöyle biridir, işte neşeliyimdir, zıplarım, hoplarım falan filan yaparım. Aslında kendimize dair öğrendiklerimizdir. Kendimize dair tekrar ettiğimiz kalıplardır. Bunu yaparım, bunu ederim diye zihnin bizi tanımlı hale getirdiği biçimdir benlik katmanında kendimiz. Bunun daha derininde özbenlik diyebileceğimiz katmanımız var ve özbenlik, hani yüksek benlik denilebilir, ruh denilebilir. Kendi inanç sisteminde, dünyayı algılayış sisteminde bunun isimsel karşılığı başka bir şey olabilir. Ama kastedilen burada bir çocuk olarak doğduğun zaman o toplumsal, aileden gelen vesaire öğrenimler, şunu yapmalısın, böyle olmamalısınlar olmadığı halde de senin bir oluş halin var aslında sana has. Yani iki kedi yavrusunun birbirinden farklı karaktere doğru bürünmesi gibi, aynı evde büyüyen iki çocuğun, iki ikizin bile birbirinden farklı bir karaktere doğru ilerlemesi gibi bir öz benliğin var. Belki ifade bulabilen, belki bulamayan.
Ama aslında kendini gerçekleştirmek dediğimiz noktada belki de ilhamın alınacağı asıl nokta olan. Ve içe bakış derken aslında bir katmanda bu özbenlik katmanına. Yani aslında kimim neyim? Kendimi bildiğim hallerin ötesinde. Ben onu yapamam. Onu nasıl yapacağını bilemem. En iyisi ondan uzak dururumların ardında. Neyi yapmak bana heyecan veriyor kısmı. Ve onun da derininde öz. Yani aslında senin kişisel özün olan o özbenlikten de daha derinde olan, herkesin en özündeki ve herkeste aynı olan o töz, o yaşam. Bir karakterle ayrışmamış, hepimizde ortak olan o içimiz ve bir bütün, hepsi bir dediğimiz yer aslında. Ve tüm bu katmanlarda kendimizle olan ilişkinin iyileşmesi mümkün. Ve aslında hayat boyunca bizim içinden geçtiğimiz yolculuk bu. İç yolculuğun evreleri derken bu ilişkinin seviyeleri gibi de denilebilir aynı zamanda. O kısma geleceğim. Kendine ilişkinde iyileşmek bu kademelerin her birinde daha farklı şekilde görünüyor, farklı bir ifade buluyor. Örneğin benlik seviyesinde kendime nasıl davrandığım, kendime şefkatli mi davranıyorum, anlayışlı ve kucaklayıcı mıyım, yoksa kendimi yıpratıyor, devamlı yargılıyor muyum? İçeri aldığım toplumsal görüşlerimi içeri kendime devamlı yankılatıyorum, yoksa kendime alan tutabiliyor muyum? Bu seviyede kendimle ilişkim, benlik düzeyindeki kendimle ilişki. Özbenlik seviyesiyle olan ilişkim biraz daha farklı bir mekanizma. Belki çok davranışlarla ilgili değil, işte ona buna sınır çizmek, hayır diyebiliyor muyum falan filan gibi benlikle ilgili olan şeylerle değil. Ama ne beni heyecanlandırıyor, ne içimi genişletiyor, ne burada bana sıkışıklık veriyor. Dolayısıyla ben aslında hani bu benliğin ardında kimim, nasılım, nasıl olmayı seviyorum, buna kulak kabartmak, buna kabarttığın kulağın iyice güçlü bir hal alması, şu an beni duyduğun ne kadar net bir şekilde özbenliğini duyabilir hale gelmek. Bu seviyede kendinle ilişkini iyileştirmek bu anlama geliyor. Ve öz seviyesinde kendinle ilişkini iyileştirmek ise aslında içinde bulunduğumuz tüm bu bütün ile bir uyum halinde yaşamak durumunu, becerisini geliştirmek anlamına geliyor. Yani tüm bu varoluş bir dil konuşuyor, bir akışa sahip bir şeyler oluyor ve bu nedir? Ve ben bununla nasıl bir ilişkideyim? Bu bütün ile olan işbirliği halim.
Yani bir niyet, bir hayata geçireceğim bir şey varken kendi başıma sadece kendim yapmaya çalışıyorum bunu, yoksa en derinimdeki bu öz katmanı da işin içine dahil edip belki bilmediğim yerlerde yol gösterilmeye kendimi açıp bu içteki en sezgisel, en bilinmez kısmım tarafından ve bütün tarafından ve bu hali ne kadar gündelik hayatımda pratik edebiliyorum gerçekten. Yani sadece işte durup yogada, meditasyonda, inzivada değil de ya evet hani şuradan otobüse bineceğim zaman da şu yere gidip gitmeyeceğime karar vereceğim zaman da kendimi gerçekleştirmek adı altındaki hayallerim her neyse tüm ihtiyaç kademelerimizde. Buralarda bu ilişkiyi nedenli görüyorum, değerlendiriyorum, dahil ediyorum yaşamıma.
Kendinle ilişkinde derinlemesine, bütünsel ve dengeli şekilde yol kat etmek istiyorsan, şu an kendi zamanında izleyebileceğin adım adım uygulamalı bir video eğitim ve canlı pekiştirme buluşmaları yaptığımız online bir program yayında. Öz, özbenlik ve benlik seviyelerinde kendinle ilişkinde derinleşmek, bu pratiği yaşamında geliştirmek ve bununla yaşamını büsbütün dönüştürmeyi öğrenmek istersen eğitimin detaylarını açıklamada bulacaksın. Bu çağrı seni harekete geçiriyorsa senin için tasarlandı. Kalbine güvenmeni dilerim.
Haftaya çok lezzetli konulara giriyoruz. Bilinçaltı dünyasını keşfetmeye başlıyoruz ve farklı katmanlarımızın arasındaki çatışmalarla iç engellerin, kendini sabotajın nasıl ve neden meydana geldiğini netleştiriyoruz ki çözülümler çok daha kolay gerçekleşsin hayatında. Serinin devamına göz atmayı unutma. Abone olup bildirimleri açarak bir sonraki haftalar için takipte kal. Ayrıca bunu sevdiklerinle paylaşarak bu bilincin yayılmasına destek ol. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.